Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda herkesin en çok merak ettiği 2022 KPSS Ortaöğretim sınav sonuçları açıklandıktan sonraki süreçte Sağlık Bakanlığı'nda bizler de faydalanmış olacak mıyız ile ilgili birçok soru almıştım. Veya bizler 2022 KPSS Ortaöğretim puanıyla nereye başvurabiliriz, nereye atanabiliriz ile ilgili önemli kısımlara şöyle biraz değinmiş olacağız arkadaşlar. Lütfen diğer tüm yapacağımız çalışmalardan, tüm memur atamasından, ilanlardan, süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ihmal etmesin arkadaşlarım. Tabii birçok arkadaşımız da şunu soruyor. Hocam ne zaman başlayacak bu tercih kılavuzu, ne zaman yayınlanacak? Bizler Sağlık Bakanlığı'nın ilk etabında başvurumuzu ne zaman yapmış olacağızla ilgili birçok yorum alıyoruz. Bizler de buna ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. ÖSYM'ye bildirilmişti. Bu hafta içerisinde en kötü ihtimalle haftaya kılavuz yayınlanmış olacaktır diye tahmin ediyoruz arkadaşlarım. Artık gelmesi gerekiyor çünkü top Sağlık Bakanlığı'ndan da çıktı. Şu an sadece ÖSYM tarafından yayınlanmasını bekliyoruz bizler. Pekala, bunun haricinde birçok arkadaşımız da haklı bir sitem ediyor. Hocam lisans açıklandı, gelmedi. Ön lisans açıklandı, gelmedi. Lise açıklandı, daha henüz hala bir ses yok. Tabi haklısınız arkadaşlar. Biz bunun haberini neredeyse 3 ay öncesinden almıştık. Yani 3 ay öncesinde 85 bin atamanın 2022 KPSS puanıyla olacağını bizlere bildirmiş olsalardı ne olacaktı? Yani eminim ki birçok arkadaşım bugün gelecek mi, yarın gelecek mi, ne zaman gelecekle ilgili birçok soru işareti aklında kalırken belki de birçok fırsatta değerlendirmemiş oldu. İçişleri Bakanlığı'nın büro memuruna gitmemiştir. Adalet Bakanlığı'nın farklı yanlarına gitmemiştir veya farklı belediyelere, farklı üniversitelere başvurmamıştır. Ve belki de şu an zor durumdadır. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince tüm süreci zaten beraberce değerlendirmiş olacağız ama artık olmuş ölmüşe çare yoktur. Bundan sonraki sürece bizler bakmış olacağız. Bu konuda sitem etmenizde tabii ki de %100 haklısınız arkadaşlar ki ben de sizlere %100 katılıyorum zaten. Hani 85 bin atamanın yapılacağı zaman, duyurulduğu zamanı 2022 KPSS puanıyla olacak. Bu kadar basit. Hani bunu söylemeleri çok da zor değildi aslında ama 3-4 aydır bizler bunun peşindeyiz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlarım. Pekala, 2022 KPSS Ortaöğretim sınav sonuçları açıklandıktan sonra bütün ilanlarda 2022 KPSS geçerli olacaktır. Hem ön lisans, hem lisans, hem lise düzeyinde. Tüm alımlar artık 2022 KPSS ile olacağını belirtmek istiyorum. Artık hızla kazanmış olacak. Ortak ilanlar var. İçişleri Bakanlığı'nın ortak ilanı. Hem lisenin hem ön lisansın hem lisansın başvurabileceği dallar var. Adalet Bakanlığı en önemlisi, herkesin en çok beklediği de belki de budur.
Sağlık Bakanlığı'ndan sonraki süreçte Adalet Bakanlığı da çok rağbet görüyor. Oradaki atamalar da lise, ön lisans, lisanslar başvurabilecek. Veya bunların haricinde belediye alımları, üniversite alımları artık bundan sonraki süreçte 2022 KPSS geçerlidir. Zaten bizler 50, 60, 70, 80 puanlarla nereye başvurabiliriz, kaç puanla nereye atanabiliriz ile ilgili detaylı videoyu çekmiştim. Onun linkini ben yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Ama 2022 KPSS ortaöğretim sonuçları açıklandıktan sonraki süreçte bir açıklama yapmadığımız için, bizler tarafından bir açıklama yapılmadığı için şurada arkadaşlarımıza tekrar ufak bilgi verecek olursak da sizler iş kur alımlarına, belediye alımlarına veya bunların haricinde destek personeli demiş olduğumuz temizlik görevlisi veya işte yük taşıma, indirme, bindirme veya bunların haricinde yine hizmetli olarak atanabileceğiniz kurumlar veya bunların dışında Adalet Bakanlığı'ndaki zabıt katibi alımları, yine Adalet Bakanlığı bünyesinde infaz koruma memurları, belediye alımlarında yapılacak olan işçi alımları veya bunların haricinde üniversitedeki koruma ve güvenlik görevlisi alımları ile ilgili birçok şansınız mevcuttur. Hani kaç puanla neresi gelirle ilgili önemli kısımları detaylı bir şekilde daha önceki videomda aktarmış olduğum için tekrardan değinmeme gerek yoktur. Onun linkini ben yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahat bir şekilde hepsine ulaşım sağlamış olacaksınız. Ama genel itibariyle lise mezunlarının başvurabildiği destek personeli en başta geliyor. Temizlik görevlisi, işçi alımları, aşçı alımları veya bunların haricinde yine hizmetli kadrosu, merkezi atama. 21 Aralık'ta mesela merkezi atama olacak. Orada lise düzeyinde alımlar da olmuş olacaktır. Veya bunların dışında Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde yapılacak olan bazı branş alımları da oldukça önem arz ediyor. Günü geldiğinde hepsini konuşacağız, merak etmeyin. Ön bilgi niteliğinde sizlere yine bilgiyi aktarmış oldum arkadaşlar. Tüm detaylı videoyu da yorum kısmına sabitledim zaten. Oradan rahat bir şekilde 50, 60, 70, 80 puanla nereye atanabilirsiniz ile ilgili önemli kısımların hepsine değinmiş oldum zaten. Lise, ön lisans, lisans için hepsini ayrı ayrı tablolarla beraber sizlere bilgiyi vermiş oldum arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.